Süper Lig'de Galatasaray'ın Beşiktaş'a mağlup olmasıyla şampiyonluk yarışında yeniden umutlanan Fenerbahçe, gözünü hem zirveye hem de Türkiye Kupası'ndaki Galatasaray derbisine çevirdi. Sahadaki hedeflerinin yanı sıra transfer çalışmalarına da hız veren Sarı Lacivertli kulüpte gündem, Youssef En-Nesyri'nin geleceği. Sezon başında Sevilla'dan tam on dokuz nokta beş milyon euro bonservisle kadroya katılan ve kulüp tarihinin en pahalı transferi olan Faslı golcü için flash bir gelişme yaşandı. İspanya'dan Todofichajes'in haberine göre, Youssef En-Nesyri'ye Suudi Arabistan ekibi Al-Nassr ve bazı Premier Lig kulüpleri ciddi şekilde ilgi gösteriyor. Haberde, bu kulüplerin Fenerbahçe'ye kırk milyon euroya kadar teklif yapmaya hazır olduğu belirtilirken, böyle bir satışın gerçekleşmesi halinde En-Nesyri, Süper Lig tarihinin en pahalı transfer satışı olacak. Sarı lacivertli yönetim ise gelen teklifleri değerlendirmeye alırken, teknik direktör Jose Mourinho'nun da bu süreçte fikir bildireceği öğrenildi. Faslı oyuncunun şu ana kadar gösterdiği performans, Avrupa ve Orta Doğu'dan birçok kulübün dikkatini çekmiş durumda. Yıldız oyuncunun yaz aylarında takımdan ayrılması halinde Fenerbahçe'nin kasasına büyük bir gelir girmesi bekleniyor. Bu gelişme, Sarı lacivertli taraftarları olduğu kadar Türk futbol kamuoyunu da heyecanlandırdı.